Hüp Hüp Diyarı kanalımıza hoş geldiniz.
Bahçede renk cümbüşü. Bahar geldi, bahçeler renk cümbüşüne büründü. Her köşede farklı bir hikaye anlatan çiçeklerle dolu. Renkli çiçekler arasında dolaşırken, insan kendini bir tablonun içinde hissediyor. Her biri ayrı bir sanat eseri gibi. Sarı laleler güneşi, mor menekşeler sakinliği, kırmızı güller aşkı temsil ediyor. Doğanın dili bu çiçeklerle konuşuyor. Sadece göze değil, ruha da hitap eden bu çiçekler, bahçenin havasını değiştiriyor. Bir anda her şey daha güzel görünüyor. Bir arı gibi dolaşıp, bu renk cümbüşünün içinde kaybolmak mümkün. Her bir çiçek, kendine özgü bir dünya sunuyor. Su ile beslenen, güneşle büyüyen bu çiçekler, emek ve sabırın ürünü. Onları yetiştirmek, ayrı bir mutluluk kaynağı. Bahçede renkli çiçeklerin arasında geçirilen her an, huzur ve mutluluk dolu. Doğa ile iç içe olmanın tadını çıkarın.